Tamam, az pilav, tamam onu ben yarım olaraktan, tamam, az pilav, tamam yazdım. Salata, salata. Yani, e çok güzel salatamız var efendim, Akdeniz ve Ege yeşilliklerinden arman, üzerine organik zeytin yanan limon şey yapıyoruz, atayım porsiyon? Tamam, tamam. Adres, adres zaten, adres zaten bizim sistemimizde kayıtlı efendim. Tamam yarım saate kapınızda olur. Ne demek efendim? Osman Gıda Tekstil Ticaret turizm HLT'de şeteyi saygılar sunar efendim. Tamam, tamam. Oldu. Sen şunları hemen hazırla bana. Tamam. Tamam ben şimdi buraya birazcık et koyuyorum. Ay aklımda melek de ne yaptı acaba ya? Yanında da olamadık. Oh. Tamam, sıkma canını ya. Hemen bir canlı bağlantı ayarlarım. Telefon hakkımızı kullanırız, şahabarız şey ya. Bakayım nerede? Ha, dayın arıyor. Osman'ım. Ablam, ne haber ya? Ne yaptın, bitti mi şu ilaç milaç zamacınkoları? Yok var az daha var ablam ya. Ha. Ee, İyi sinema değil mi sen? Şey bak anam da çok merak etti yani. Şey yapamadık da. İyiyim iyiyim siz beni merak etmeyin. Ablam. Tamam yani normal şartlarda yalnız bırakmayız biliyorsun yani. Ama işte bu işte hani işmiş mevzular oldu biliyorsun yani hani business olayları. Hani koşturuyoruz sorumluluklarımız var. Her biri bir dert. Personel desen ayrı dert. Geber, geber, geber. Ah, ne vuruyorsun ya? Duyuyorum değil mi ya? Yani? duyuyor Zorlu şartlar şey. altında iş yapmaya çalışıyoruz yani burada. <laughs> duyuyorum Osman, duyuyor ee, tamam. Dediğim gibi yani bir şey olursa hani gel dersen hemen atlar gelirim. Biliyorsun dünya bir yana sen bir yana. Biliyorum canım kardeşim. Sen merak etme bak benim yanımda kim var sen onu biliyor musun esas? <laughs> benim aslan gibi oğlum burada yanımda. Vay, dayısı şu. Duydun mu? Bak Memo gitmiş anasının yanına, yalnız bırakmamış. <gülüyor> Nenesinin gülü o, kuzusu, kuzusu. İyi o zaman siz takılın ana oğul. Biz de takılak personelli. Tamam. Dediğim gibi bir sıkıntı olursa bir telefon kadar yakınım yani. Tamam ablam tamam. Hadi size kolay gelsin. Sen şimdi güzel odaklan. Merak etme bizi. Tamam. Sağ ol ablam. Sağ ol. Hadi bakalım. ne yemekleri yaptırıp duruyor bakalım. Ulan şimdi var ya o yemekleri yemek vardı ha. Böyle mis gibi yemin ediyorum. Anne yemeği, yine yemeği, aynı şey. <laughs> Hazır mı? <laughs> tamam, tamam. Aa. Personel ben... hazırladı hepsini. Aferin, eline sağlık. <laughs> Bana bak, şimdi patron yok diye bırak öyle bağlama. Ne yapayım, parmağım kopuyor ondan sonra oraya tak. Bırak e, tam sen, tam. kendi taşıyormuş gibi. Patron yok diye de öyle yaymak falan yok ha. Başlarım senin patronundan da senden de. Allah Allah. Ne diyor bu yine ya? Hayırdır Hamdi? Ya hani benim bir müşkülüm vardı ya. O, ama abicim sen de hep dar alanda yakalıyorsun beni yani. Konuşamam şimdi benim acelem var hadi. Ya Osman Osman bak vallahi çok önemli ya. Allah Allah. Neymiş ya bu kadar önemli olan konu? Ya konu... Nasıl desek ki aşk ya. Aa, bak aşksa tamam o zaman tam doğru adam yani bu konu benim uzmanlık alanım ama yani şu anda zaman benim aleyhime işliyor abiciğim tamam hallederiz sonra. Ha -halle hallederiz ama değil mi Osman? Ya çözeriz diyorum sen merak etme sonuçta aşka saygımız sonsuz hadi. Ç çözeceğim diyorsun yani. Diyen kaçtı abi. Hadi. Tamam. Merhabalar. Merhaba. Siparişlerimiz hazır ve nazır yavrum. Sağ ol Osman. Hepsi tamam mı? Hepsi tamam. Tamam. Bırakıver şöyle. Ayakkabını al. Ama hadi geç geç hadi. Geç. Akşama misafirler gelecek. Bunun ne işi var lan burada? Vay çakal var. Birkaç tane meze türü yazdım ben. Hazır olur herhalde değil mi? Anladım. Alem vaziyetleri yani. Ha. Saat 2'de burada olsun tamam mı? Olur ablam hiç merak etme sen yani. Tamam Osman'cığım teşekkür ederim. Hadi sana hayırlı işler. Eyvallah abla sana da hayırlı işler. Ee, ay, yani kusura bakma hayırlı işler derken ağız alışkanlığından yani. Aman ablacığım be kusur mu olur Allah aşkına ben takılmam öyle şeylere hadi güle güle. Eyvallah. Hayırlı işler Osman efendi. Hayırlı işler. Mahmut babacığım, sana haberlerim var. Hayati, ya sana kaç defa söyleyeceğim aslanım. Şu baba baba lafından vazgeçti ya. Ya saygılan o babacığım ya. Sen bizim her zaman babamızsın. Ya millet, önüne gelen de bu Mahmut abiye baba deyip duruyor ya. <gülüyor> <gülüyor> Sen, ya dam, babalık onun damarlarındaki asil kanda mevcut. Mahmut abi, sana baba diyebilir miyim? <laughs> gevşekler. Söyle hadi çabuk ne söyleyeceksen söyle ya. Baba, değil mi Mahmut babacığım? Bugün Osman'ı gördüm. Allah aşkına. Ha bana diyorum babacığım sen bana niye inanmıyorsun? E, ya, aha şu Nimet'in ölüsünü göreyim. Gözlerimle gördüm diyorum. Adam randevu eviyle çalışıyor. Karılarla arası öyle iyi ki yani enzeye şaplak işte biliyorum. <laughs> Gözlerinle gördün ha? Ya yemin ederim ya, yalan söylüyorsam şerefsizim ya. Nerede gördün? Tam ben odadan çık. Yok, oda yok. Odadan çıkmıyorum. Tam böyle evin önünden geçiyordum. Ee, sonra o, orada yani gördüm. Yani sen bu evin önünden geçerken bu evin randevu evi olduğunu bir bakışta anladın ha hayat. Yok ya biliyordum zaten yani yani arkadaşlarım söyledi. onlar biliyor. Kuzenlerim gitmiş. Ha, sen peki Osman'ın bu karılarla ense tokat olduğunu nasıl gördün? Ee, onu ben şap hayati konuştukça batıyor. Şimdi sen o odadan çıkarken Osman'ı gördün. Peki sen o odada ne ha? Haydi diyelim ki şeytana uydun. Ha? Öyle mi? ...şeytana uydun diye. Yani bir de utanmadan gelip kızımı bende istiyor. Allah bilir sen şimdi abdestlisindir ha? Yok, yok. Hamamdan geliyorum ya. Allah senin belanı versin <laughs> <Çık. gülüyor> Gelme bir daha buralara. Oğlum, ayıp oluyor. Lan hala baba diyor lan.